Hocam çok renkli duruyorsunuz.
Arkadaşlar bugün beni NASA'dan kovaladılar. Ee, bu kıyafetle bizi rezil ediyorsun dediler. Şaka bir yana bunun adı acil durum battaniyesi arkadaşlar. İncecik, zar gibi, e, alüminyum malzemeden imal. Alüminyum folyo gibi düşünebilirsiniz ama daha dayanıklıdır bu. E, acil durumda dağın başında e, battaniye ihtiyacı olduğunuzda ısı e, transferi sağlamaması sayesinde sizin hayatınızı kurtaracaktır. Neden bu konuyu işliyoruz? Çünkü arazi koşularında, ultramaraton yarışlarında mecburi taşınacak eşyalar arasında geçer acil durum battaniyesi. Neden? Çünkü dağın başında o kadar katılımcı, yarışçı koşarken başına kimin ne zaman, hangi kilometrede, dağın neresinde bir şey geleceği bilinmez. Sakatlanabilir, üşütebilir, hipotermiye girebilir, kan şekeri düşebilir. O durumda çantanızın içinde bu acil durum battaniyesi olduğu takdirde yardım size gelene kadar en azından o zor koşullarda sizi e, sıcaktan da soğuktan da koruyacaktır arkadaşlar. Daha çok soğuktan tabii ki. Acil durum battaniyesi böyle bu açılmış halidir. Pelerin gibi böyle, ama katlanmış hali küçücük, hafif, cebinize girecek kadar e, küçük boyutludur. O yüzden çantanızda yer işgal etmez. Yanınızdan eksik etmemenizi e, tavsiye ederim antrenör olarak. E, kendi başınıza yapacağınız arazi uzun antrenmanlarında da, dağ yürüyüşlerinde de acil durum battaniyesini öneririm arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.